Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugünkü kimya dersimizde dengeye etki eden faktörleri göreceğiz. Şimdi dengeye etki eden faktörler kendi içerisinde arkadaşlar derişim, sıcaklık, basınç, hacim ilişkisi ve katalizör olmak üzere 4 tanedir. Şimdi denge nedir? Şimdi bir teraziyi düşündüğümüzde terazinin bir tarafında belli bir miktar ağırlık var, bir tarafında daha az bir ağırlık var. Ne yapacak? Terazi ağır olan tarafı aşağıya çekecek. Yani bizim dengemiz farklılaşacak. Fakat bu dengeye gelene kadar arkadaşlar bunlar bir paylaşım yapıyorlar aslında kendi aralarında. Çünkü denge dediğimiz olay hiçbir zaman tükenmiyordu. Şimdi bu kefeler eşit olunca arkadaşlar bizim dengemiz kuruluyor. Buna da biz Le Chatelier ilkesi diyoruz. Yani dengede olan bir maddeye herhangi bir etki yapılırsa dışarıdan sistem tekrardan dengeye gelebilmek için arkadaşlar dengeye ulaşmaya çalışır ve bunun için de işte ürünler yönüne kayar, girenler yönüne kayar ve daha sonrasında tekrardan dengeye ulaşır. Buna da arkadaşlar Le Chatelier ilkesi diyoruz. Şimdi geldik derişimin yani konsantrasyona. Şimdi mesela bir maddemiz olsun. A2 gazım artı B2 gazım ve sonucunda oluşan arkadaşlar mesela C2 gazım oluşsun. Şimdi biz diyoruz ki bunlara mesela dengedeki bir madde katı ve sıvıları almıyorduk. Eğer herhangi bir katı madde eklenirse dengeye bir etkisi yoktur. Fakat sıvı eklenirse sıvının da hacmi olacağı için hacmi artacak arkadaşlar. Hacmi arttıkça da ister istemez derişim değişecek. Ama bizim daha çok işimize yarayacak olan kısımlar gaz. Ola ki dengeye sıvı eklendi. Sıvının bir hacmi var. Hacminden dolayı dengenin derişiminde bir farklılık olacağını düşüneceğiz. Yani molarite eşittir N bölü V dediğimde benim eğer hacmim artarsa arkadaşlar molaritem ne yapacak? Yani derişim ne yapacak? Azalacak yönde etki eder diyoruz. Peki mesela şöyle bir dengemiz var. Bu dengeye mesela A2 eklenirse o zaman şunu söyleyeceğiz. Şimdi diyoruz ki bu bir dengede A ve B zamanla C'yi oluşturmuş, C de zamanla A ve B'yi oluşturmuş diyoruz. Peki A2 eklenirse diyoruz ki buradaki A2'nin miktarı yani derişimi ne yapmış oldu? Artmış oldu. Benim ürünler tarafım ne oldu? Fakir oldu. Şimdi diyoruz ki denge daima fakirin yanındadır. O zaman şu şekilde gösteriyoruz. Denge ürünler yönündedir.
Şimdi peki arkadaşlar burada A2 derişimi, B2 derişimi ve C2 derişimi nasıl değişecek? O zaman A2 için diyoruz. Derişim yani konsantrasyon arttı mı? Arttı. Hatta derişim artar diyoruz. Peki buradaki B2 ne olacak? Şimdi diyoruz ki bunlar dengeye gelebilmesi için eğer ben bir tarafı arttırıyorsam diğer taraf azaltıcı yönde hareket etmesi lazım ki bunlar tekrardan dengeye gelsinler. O zaman B2 için derişim azalır diyoruz. Peki biz diyoruz ki denge daima fakirin yanındadır. Bakıyorum C2 orada az kaldı. O zaman denge eğer fakirin yanına geçiyorsa oranın derişimini arttırıcı yönde hareket eder. Yani C2 için derişim artar diyoruz. Peki biz desek ki C2 eklenirse o ortama C2 gazını ekledik. O zaman dengemiz ne yapacak arkadaşlar? C2 eklendiği için artık burası fakir değil. Fakir olan ne taraf? Girenler kısmı. O zaman denge nerededir? Girenler kısmındadır. Denge girenler yönündedir diyoruz. Peki. Bunun şu örneği ele alırsak arkadaşlar. A2 eklendiğinde bunun bir derişim zaman grafiğini çizecek olursak arkadaşlar. Diyoruz ki A2'miz var, B2'miz var ve C2'miz var. Bunlar ilk başta nedir arkadaşlar? Dengededir. Daha sonrasında biz ne yaptık? A2 ekledik. A2 eklendi. Daha sonrasında bunlar dengeye geleceği için arkadaşlar tekrardan A2'miz ne oldu? Azaldı. Fakat hiçbir zaman buradaki dengeye eşit olmayacak. Çünkü biz A2 için ne demiştik? Derişimi artar. O zaman derişimi artar olarak göstermemiz lazım. B2 ne yapacak arkadaşlar? Azalacak. Biz ne demiştik C2 derişimi için? C2 derişimi de zamanla ne yapacak? Artacak. Çünkü denge yönünde. O zaman onu da şu şekilde olarak gösteriyoruz. Peki başka bir bileşik üzerinde görecek olursak bunu.
Mesela dese ki N2 artı 3H2 dengede 2 NH3'ü oluştursun ve bunların hepsi de gaz fazında olsun. Şimdi diyoruz ki ortama N2 eklenirse. Ortama N2 eklenirse arkadaşlar buranın derişimi artar değil mi? Buranınki ne yapacak? Onu azaltıcı yönde hareket edecek. O zaman denge nerede olacak? Fakirde, yani ürünler yönündedir. O zaman denge ürünler yönündedir diyoruz. Denge ürünler yönündeyse benim NH3'ümün derişimi ne yapacak arkadaşlar? Artmasını bekliyorum. Peki bunun grafiğini çizecek olursak. Şöyle derişim zaman grafiğimizi çizecek olursak. İlk başta benim her ürünüm dengede. Burada N2'm, H2'm ve NH3. Şimdi biz diyoruz ki N2 derişimi artacak. N2 derişimini arttırdım. Daha sonrasında dengeye gelebilmek için bu ne yapacak? Belli bir miktar azalacak. Fakat hiçbir zaman eski dengede olduğu yere geri dönmeyecek. Onun her zaman üstünde kalacak. H2, N2'yi durdurabilmek için ne yapacak? Artırıcı yönde hareket edecek. Ne yapacak? Artırıcı yönde hareket edecek. Peki. Ortamda NH3 çekilirse diyoruz. Şimdi tepkimemizi yazalım. N2 artı 3H2 sonucunda oluşan 2 NH3'üm var. Biz diyoruz ki NH3'ü ortamdan çekeceğiz. Ben burayı ortamdan çekersem arkadaşlar benim derişimim girenler yönünde mi olacak, ürünler yönünde mi? Burası azaldığı için arkadaşlar burası ne olacak? Fakir konumunda olacak. O zaman benim dengem ne tarafta olacak? Denge ürünler yönündedir diyoruz. Peki başka ne diyelim? Mesela H2 ve N2 gazları derişimi ne olur? Şimdi benim eğer ürünüm dengem ürünler yönündeyse arkadaşlar ve zamanla N2 ve H2'nin ne yaptığını görüyorum, azaldığını görüyorum. Çünkü NH3 ortamdan ben azalttım. O zaman diyoruz ki N2 ve H2 derişimi azalır. Peki geldik arkadaşlar mesela bir tane örneğe.
Sorumuz bize şunu söylüyor. Bir katımız varmış, bir sıvımız varmış, dengemiz var. Bir katımız oluşmuş ve bir de gazımız. Tepkimesi kapalı bir kapta gerçekleşmektedir. Buna göre hangisi doğrudur? A şıkkı bize diyor ki denge homojendir. Şimdi dengenin homojen olabilmesi için biz ne demiştik? Girenler ve ürünlerin fiziksel hallerinin hepsinin aynı olması gerekiyor. Bakıyorum ben buraya katı, burası sıvı. O zaman homojenliği ben daha girenler yönünde bozdum. Daha sonrasında B şıkkına baktığımızda burada diyor ki KD eşittir H3O4 çarpı H2'nin dördüncü kuvveti bölü çarpı H2O'nun 4. Kuvveti. Şimdi diyoruz ki önce KD'yi yani KC'ye bakacak olursak. Şimdi KD daha Türkçe bir şekilde yazılışı. Biz daha çok neyi kullanıyorduk? KC. KC neydi? Ürünler bölü girenler. Fakat arkadaşlar ben katı ve sıvıları denge bağıntısında yer aldırmıyorum. O zaman ürünlerde neyim kaldı? Sadece H2'nin derişiminin dördüncü kuvveti bölü arkadaşlar. Girenlerde herhangi bir gaz fazım ya da suda olmadığı için bunu ne yapmıyorum? Bölü 1 olarak kalıyor. Yani B şıkkımız da yanlış oluyor. Mesela C şıkkı demiş ki KP'nin sayısal değeri KC'ye eşittir. Şimdi biz diyoruz ki o zaman KP-KC ilişkisini yazacak olursak KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N olduğunu biliyoruz. Şimdi ben bunların eşit olmasını istiyorsam arkadaşlar o zaman delta N'in ne olmasını bekliyorum? Sıfır olmasını bekliyorum. Çünkü herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti bize 1'i veriyor ve bir de burada çarpmada etkisiz bir eleman olduğunu söylüyoruz. O zaman delta N'e bakacak olursak eşittir. Ürünler gaz mol sayısı eksi girenlerin gaz mol sayısı. Ürünlerin gaz mol sayısı 4. Girenlerde gazım var mı? Yok. O zaman 4 eksi 0'dan delta N'in 4 olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Eğer delta N 0 değilse KP KC'ye eşit değildir diyoruz. D şıkkımız bize şunu söylüyor. Açığa çıkan H2 gazı ortamdan azaltılırsa denge sağ yani ürünler yönüne kayar.
Şimdi biz diyoruz ki arkadaşlar eğer ürünlerden bakıyorum H2 nerede? Ürünlerde. Ürünlerden herhangi bir maddeyi ben azaltırsam arkadaşlar ürünlerim ne yaptı? Fakir hale geldi. Fakir hale geldiyse dengem nerededir? Ürünler yönündedir. Bu şıkkım ne oldu? Doğru hale geldi. Peki E şıkkım bize ne demiş? Bir de ona bakalım. Kaba bir miktar H2O sıvısı eklendiğinde denge derişimi değişmez diyor. Şimdi kaba bir miktar H2O sıvısı eklediğimde ben diyorum ki eğer ben buraya H2O sıvısı eklersem bunun hacmini ne yaptım? Azalttım. O zaman arkadaşlar diyorum ki molarite eşittir N bölü V ki sıvı olduğu için ve sıvı bir hacmi olduğu için hacmi arttı. Ben hacmi arttırırsam ne yapacak? O zaman benim denge derişimim ne yaptı? Azalacak yönde hareket etti. O yüzden E şıkkı da yanlış olduğunu söylüyor. Geldik sıcaklığın etkisine. 2 dedik sıcaklık. Şimdi bu sıcaklıkta arkadaşlar hem sıcaklık artarsa hem de sıcaklık azalırsa diye. O zaman şuraya sıcaklık artarsa buraya da sıcaklık azalırsa değil. Bir de arkadaşlar şunu söylüyorduk. KC'yi etkileyen faktör daima neydi? Sadece sıcaklıktı. Eğer hatırlıyorsanız hızdaki K faktörünü etkileyen neydi? Sadece katalizördü, fakat dengede KC'yi etkileyen tek faktör ise sıcaklık demiştik. Peki sıcaklık arttırılırsa mesela yine aynı örnek üzerinden gidelim. N2 artı 3H2 artı ısı dedik. 2 NH3'ümüz var. N2 artı 3H2 artı ısı 2 NH3'ümüz var. Bunların hepsinin gaz fazında olduğunu söylüyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımda ısı eğer girenler yönündeyse bu nedir? Bir endotermik tepkimedir değil mi? O zaman endotermik tepkime için yazacağız. Azaltılırsa yine ısı girenler bölümünde olduğu için yine endotermik tepkime üzerinde bir bakalım. Şimdi ısı arttırılırsa arkadaşlar ben buradaki ısıyı arttırırsam bu ısıyı arttırdım. Benim kısmım neresi? Yine ürünler yönü. Denge yine ürünlere. Neden? Çünkü ben buradaki ısıyı arttırırsam benim fakir olan kısmına dengem ne yapacak? O tarafa doğru kayacak. O zaman denge daha sonrasında N2 ve H2 derişimi ise biz diyoruz ki eğer benim dengem ürünler yönündeyse N2 ve H2 ne yapacak? Tarafta olduğu için derişimi azaltıcı yönde hareket ettirecek. O zaman derişimi için azalır diyoruz. Peki sıcaklık azaltılırsa ben buradaki sıcaklığı arkadaşlar azalttım. Eğer buradaki sıcaklık azalırsa benim fakir kısmım neresi? Girenler kısmı. O zaman dengenin girenler yönünde olduğunu söylüyoruz. Denge girenler yönünde. Peki eğer dengem girenler yönündeyse benim derişimim N2 ve H2 için ne yapmış olacak arkadaşlar? Artmış olacak. O zaman N2 ve H2 derişimi artar diyoruz. Diğerki maddemiz mesela NH3 derişimi. Ben burada sıcaklığı arttırdım. Benim fakir kısmım nerede? Ürünler yönünde. O zaman NH3 derişimi ne yapacak arkadaşlar? Artacak. Peki sıcaklığı azaltırsam arkadaşlar dengem girenler yönündeydi ve girenler kısmının derişimleri arttı. O zaman NH3 derişimi ne yapar? Azalır diyoruz. Peki bu ve bunun derişim zaman grafiğine bakacak olursak önce hepsi dengede N2, H2 ve NH3'üm var. Dengede N2, H2 ve NH3'üm var. Şimdi ben sıcaklığı arttırırsam arkadaşlar N2 ve H2 derişimlerimin azaldığını söylüyorum değil mi? O zaman bunlar azaltıcı yönde etki edecek ve NH3 derişimi de fakir olduğu için derişimi ne yapacak? Zamanla artacak arkadaşlar. O yüzden grafiğinde de artış gösteriyorum. Buraya baktığımda Derişim zaman grafiğinde önce hepsi arkadaşlar T anında nedir? Dengededir. Daha sonrasında N2 derişimim ne yaptı arkadaşlar? Arttı. O zaman N2 derişimimi arttırdım. H2 derişimi için artar demiştik ve NH3 derişimi için de azalır demiştik. O zaman benim grafiğim, derişim zaman grafiğim de bu şekilde olacak. Şuraya da derişim zaman grafiği dedik. Peki. KC'miz bunlardan nasıl etkilenecek? Ben buradaki önce sıcaklık arttırılırsa'ya bakarsam. Biz ne demiştik? KC eşittir ürünler bölü girenler, yani NH3 derişiminin karesi bölü N2 derişimim çarpı H2 derişimimin 3. kuvveti olması gerekiyor. Şimdi biz diyoruz ki grafiğe bakarak N2 ve H2 derişimlerim azalırsa ve benim NH3 derişimim artarsa benim KC'm ne yapacak arkadaşlar? Payda kısmı azaldığı için benim KC'm ne yapacak? Artacak. Peki sıcaklık azalırsa'ya bakarsak yine KC eşittir ürünler bölü girenler, yani NH3 derişiminin ikinci kuvveti bölü H2 derişimim çarpı N2 derişimim dedik. Peki ben burada hatta üçüncü kuvveti, H2'nin üçüncü kuvveti. Biz dedik ki N2 derişimim artar. O zaman N2 derişimimi arttırdım. H2 derişimim de artar. Burayı da arttırdım. NH3 derişimim de zamanla azalıyorsa arkadaşlar, eğer benim paydam büyüyorsa KC ne olacak? Azalır. Şimdilik arkadaşlar derişimi bitirdik ve sıcaklığı bitirdik. Bundan sonra basınç hacim ilişkisine ve katalizöre bakacağız. Daha sonrasında sorularımızı çözeceğiz. Daha sonrasında da asit baz dengesine geçeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.